Elimizde bir koordinat ekseni var. X, Y ekseni belirtilmemiş. A'sı eksi beşi eksi beşe iki. iki aşağı indiğimiz zaman y ekseni buluruz. beş ile böyle gittiğimiz zaman bu ikincisi üç, dört, beş. Bu nokta orijin. Doğrumuzu alıyoruz. Burası y ekseni. Burası x ekseni. Üzerinde noktayı alalım. Burası eksi beş. Burası eksi üç. Burası eksi bir. Burası bir. Burası üç. Evet. Burası beş. Burası eksi dört. Eksi iki. iki. Burası da dört. Y ekseni noktasını yazarsak burası eksi bir. Aldığımız noktaları çubukla kırmızıyla işaretleyelim. Kaçları görmüş. Leke alalım. Açık mavi. Burada ikiyi görmüş. Burada eksiyi görmüş. Eksi biri. O halde noktamız x'imiz iki, y'miz eksi bir olur. ikiye eksi bir C noktası bulunmuş olur.